Merhaba, Marka Hayat Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Deniz Vargeloğlu ben. Mayıs-Haziran sayımız için tekrardan sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu seferki konuğumuz, kapak konuğumuz olan Anadolu Yakası İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Hakan Şişik.
Merhabalar Deniz Hanım. Nasılsınız?
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun sizler.
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Nasıl gidiyor inşaat sektörü?
Yoğun, yoğun.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu son depremden sonra oluşan hava inşaata tekrar yönelmek, anlaşamayan parseller vatandaş tarafında da bir an evvel inşaata yönelmek ve dirençli binalar sahibi olmak adına vatandaşlarımıza bir talep görüyoruz.
Yani 6 Şubat depreminde biliyorsunuz çok fazla insanlar başvuruda bulunmuşlardı.
Evet.
Hızlı tarama testleri yapmışlardı. Fakat daha sonrasında baktık ki talepte bir azalma meydana geldi. Bunun en büyük nedeni tabii ki maliyetlerin çok artıyor olması.
Evet.
İnsanlar bir şekilde ev almışlar. Fakat bunu kentsel dönüşüme sokmak tabii ki maliyetli. Yarısı bizden kampanyası tam cevap veremedi. Yani şimdi siz bu en son 6.2'lik depremden sonra evet bir başvuru var, insanlar başvuruyor diyebiliyor musunuz? Hı hı.
Mutlaka, mutlaka başvuruyorlar ama bu dediğim gibi bizim millet olarak biraz endişe edip önlem almaya çalışan bir reaksiyon alışkanlığımız var.
Hı hı.
Vatandaşların böyle bir talebi var ama bu zaman içinde eriyerek azalacağını düşünüyorum. Bu ilk deprem sonrası reaksiyon olarak değerlendiriyorum. Bunun dışında tabii kentsel dönüşümün önünde bize engel teşkil eden unsurları aslında tartışmamız lazım. Çünkü vatandaşın önündeki engellerin en önemlisi aslında finansman ayağı. Demin dediğiniz gibi hükümet bu konuda işte yarısı bizden kampanyası gibi belli programlar uygulayarak bunu hızlandırmaya çalışıyor. Ancak tabii ki güncel ekonomik şartlar, finansal durumlarımız buna engel teşkil ediyor. Şundan sebep, çünkü yükselen enflasyon, faiz oranları, bunlar tabii ki imalatın da mevcut açıklanan yarısı bizden kampanyası gibi programların da sürekli güncellenmesini gerektiriyor.
Hı hı.
Bu son yapılan güncellemeyle 1 milyon 850 bin lira gibi bir rakamlara ulaştı.
Tekrar düzelttik. Evet.
Düzeltildi ama bu dediğim gibi yani bu inşaat maliyetleri metrekare bazında 100 metrekare bir dairenin maliyeti 3 milyonların üzerine çıkmaya başladı. Bu rakamlarla mücadele etmek için tabii ki bu programlar faydalı olabilir. Doğru yerde ve doğru hak sahiplerine yöneltilirse özellikle bir katkı sağlayabilir ama bizim işimizi temelden çözecek olay işin direkt finansman yönüne bu şekilde gidersek buna paramız yetmez. Yani ülke olarak şu anda harcamamız gereken rakamları bu bölgede harcayamayız. Çünkü böyle paramız yok. Dolayısıyla burada kamu özel işbirlikleri yapmak lazım. Bunun da en kolay yöntemleri belirli enstrümanları kullanmak. Bu da tabii planlamayla olur. Belirli alanlarda yapılacak imalatlarda imar hareketleriyle bir takım özel sektöre devir yapılarak işte 4 katsa hani herkesin anlayacağı dilde söyleyelim. 5 kat, 5 katsa 6 kat gibi uygulamalarla bunun önü açılabilir. Yapılması gereken de tam da budur. Çünkü bu kadar maliyeti karşılayacak bir ülkede yaşamıyoruz.
Evet, vatandaşın parası yok.
Dolayısıyla daha pratik çözümler bulmamız gerekiyor. Bu da en kolay imarla olabilir. Yani burada sakın yanlış anlaşılmasın. Hani bunu imar artışını övmek anlamında söylemiyorum. Ama ortada bir cenaze var. Bu cenazeyi kaldırmak için belli hareketlerde bulunmanız gerekiyor. Bunlar da kısıtlı. Çünkü biz her türlü enstrümanı uygulayabilecek bir ülkede yaşamıyoruz. Dolayısıyla bunun en uygun olanı minimal imar artışlarıyla kente dokunan o bölgedeki yaşlanmış yapı stoğuna hedefleyerek hareketlerde bulunmak. Bu da tabii bakanlığın İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve 39 ilçe belediye başkanlarıyla yapacağı çalışmalar neticesinde ortaya çıkmalı. Biz çok geç kaldık. 99 depreminden buraya 20, 26 yıl oldu.
Bütün toplanma alanlarını inşaata açtık tabii ki.
Maalesef tabii yanlış uygulamalar, deprem vergileri toplandı ÖTV adı altında. Bunların hiçbiri bu alana yayılmadı. Bunu ben herhangi bir siyasi partiye hedef göstererek söylemiyorum. Bu ülkece biz kentsel dönüşümde depreme hazırlık kent yaratmak olgusunu oluşturmakta biz yetersiz kalmış bir ülkeyiz. Burada hepimiz başarısız sayıyorum. Burada yapılması gereken ne yapılması gerektiğine karar vermek, bunu planlamak ve sürece yaymak. Yani bu yaşayacağımız depreme hangi günse, hangi yılda yaşayacaksak bunu, ona yakın zamana bunu yaymak. Biz daha başındayız işin. Bakın daha geçen çağrılarımız artık karşılık bulmuş. Sayın Bakanımız sağ olsun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ve 39 ilçe belediye başkanını bir araya toplayarak ne yapılması gerektiğiyle ilgili bir işbirliği niyeti ortaya koymuş. Ben bunu çok anlamlı buluyorum. Yıllar evvel yapılması gereken.
Zaten olması gereken bu. <laughs>
Maalesef tabii bunu geriye dönük tartışmanın bize bugünkü mücadelemize bize bir kazanç sağlamayacaktır.
Gereği de yok. Hı hı.
Ama tahlil yapmak açısından bir yol gösterici olabilir. Bunun için bu yapılan hamlenin doğru olduğunu, geç olsa da doğru olduğunu, bundan sonra yapılması gerekeni ilçe belediye başkanlarıyla birlikte yapılması gerekiyor. Çünkü bu ilçe yapısını en iyi tanıyan, ilçedeki binaların taramasını en iyi yapan belediye başkanı ve o kurumdur.
Ama zaten bunu biliyorsunuz, yani sürekli de konuştuğumuz bir şey. Bir imar planımızın olmaması. Sürekli bir imar planı çıkıyor, sonra o değiştiriliyor. Oysa baştan her şey belli olsa, işte şurası sanayi alanı, burası turizm alanı, işte bu arsaya inşaat yapılmaz çünkü zemini uygun değil, işte yolu, suyu.
Evet.
Ama bizde ne yazık ki yani yılların getirdiği bu düzensizlik bu şekilde geri dönüşü oluyor. Bu sadece İstanbul'un değil biliyorsunuz. İşte Konya'da oldu. Konya'da bir bina yıkıldı.
Evet.
Ve zaten 6 Şubat yani korkunç bir felaket. Bir an önce bunu yapmak lazım. Çünkü İstanbul'da aynı zamanda bütün hani Türkiye ekonomisinin kalbi İstanbul'da. Finans burada, sanayi burada. Yani burada biraz siz neler öngörüyorsunuz? Çünkü dernek olarak da sadece depreme değil, aynı zamanda biraz da yeşil dönüşümden bahsediyorsunuz ki bunu hiç konuşmuyoruz.
Şimdi tabii bahsettiğimiz alanlar işin planlama ve finans ayağı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar. Tabii bunları halledemediğimiz için daha binaların, yapıların niteliklerini konuşma fırsatımız da kalmıyor. Aslında doğru bir planlamayla bu üç ayağı da kapsayacak adımlar atılabilir. Biz tabii hep olayı İstanbul özelinde düşünüyoruz.
Hı hı.
Aslında olası deprem Kuzey Marmara'yı, aslında bütün Marmara'yı etkileyecek deprem. Dolayısıyla sadece İstanbul değil, yani bu bir Marmara depremi olacak şeklinde değerlendirmek lazım.
Ki Türkiye'de zaten deprem ülkesi. Kaçış yok yani.
Tabii bu bizim, yani bunun hani yarın depremi yaşadığımız zaman sonraki önlemleri öteleme gibi bir durumumuz yok. Biz deprem ülkesi olduğumuz için depremlerle birlikte eşgüdümlü çalışacak bakanlık, belediye birimleri bu hazırlıkları yapmaya süreklilik arz edecek. Yani bu bir zorunlu hale gelmeli. Bugün belediyelere gidin, hepsinde bir deprem sonrası işte yaşanacak afetlere bir hazırlık planları vardır ama hiçbiri eşgüdümlü değil. Yani örneğin Üsküdar komşusu olduğu Kadıköy'le eşgüdümlü bu hazırlıkları yapıyor mu? Bilmiyoruz ki. Muhtemelen yapmıyor.
Hı hı.
Peki bu ilçeler, Anadolu yakası ayrı, Avrupa yakası ayrı, bu hazırlıkları yapıyorlar mı? Bilmiyoruz. Muhtemelen yok. Dediğim gibi yani bu bir hazırlık silsilesi. Bunun başlığı da dirençli kent aslında. Yani biz hep kentsel dönüşüm dedik buna. Bunun adı altında kavramları tükettik ve ezdik aslında.
Buna dirençli kentler olarak bakarsak yapılması gereken şeyler aslında çok basit. Basit olan şeyleri biz zorlaştırıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Siyasete alet ediyoruz. Siyasetin altına ezdiriyoruz bunları. Ben olaya şöyle bakıyorum. Biz dernek olarak bu kentsel dönüşüme ve dirençli kentlere bakışımız doğru planlama, doğru finansman seçenekleri. Bu direkt veya dolaylı yoldan kamu özel işbirliği olabilir. Ve üçüncüsü de nitelikli binalar. Yani orada nitelikli binalar dediğim aslında başlığa istinat ediyorum onu. Niye? Dirençli kentler dediğiniz zaman bugün müsilajı da konuşacaksınız. Gri su atıkları, su ihtiyacını konuşmak zorundasınız. Çevresel faktörler, yeşil alanlar, yeşil ihtiyaç. Bugün müsilaj konumuz değil mi? Bugün haberlerde yansıyor tekrar müsilajlar.
Otoparklara bile şarj istasyonlarının konulması lazım ki artık herkes hani
Tabii ki, tabii ki. Onlarla ilgili mesela tartışma alanları daha açılmadı.
hı hı.
Bugün mevzuatlarımızda çok yer edinmiyor. Yani bir araçlık işte şarj istasyonu kurulabilir gibi plan notlarında işte belediye yönetmeliklerinde var ama daha tartışılmış bir konu değil. Bugün medyaya yansıyor mesela, görüyorsunuz. Bir elektrikli aracın yanma şekli. Normal motorlu araçlar gibi reaksiyon göstermiyor araçlar.
Evet.
Hiç durmayan ve bir anda parlayan ve bir anda yanan bir otomobil şeylerini sosyal medyada görüyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
Biliyor musunuz bu araçların suyla söndürülemediğini? Bunların söndürülmesi için gerekli teçhizatların çok maliyetli olduğu ve kuru malzemelerle ancak söndürülebildiği, çünkü batarya yanıyor. Mesela bizim bununla ilgili bir açılmış bir şeyimiz, başlığımız yok.
Yani o zaman her konutta bu zorunlu da olmak durumunda yani her apartmanda.
Ya bunu tartışmadık. Şimdi zorunlu olmalı eğer bu kullanılacaksa ki önümüzdeki dönem bunu gösteriyor.
Hı hı.
Yapay zeka, kodlama, birçok şey konuşuyoruz.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de işte bu elektrikli araçlar, doğayı az tüketen araç gereçler, bunların şarjları, nerede şarj edilecekleri kamusal alanlar dışında özel parsellerde, özel mülkiyetlerde nasıl yapılacağı ile ilgili şartlarını oluşturulması lazım. Bunlara göre mesela yani bir kapalı garajda elektrikli bir arabanın yanması hususunda bugün sprinkler var mesela bizim kapalı garajlarımızda. Suyla işte olası yangını ama bu araçların yangınını söndürmediği ortada.
Devreye giriyor. Hı hı.
Dolayısıyla bunlarla ilgili tartışmak, bu işi bilen insanların, Elektrik Mühendisleri Odası'nın, onların düşüncesine, bunları tartışmak.
Mevzuat gerektirmiyor.
Yani biz daha maalesef hala bazı kavramları, yapılması gerekenleri tartışamıyoruz. Bugün enerji panelleri diyoruz, değil mi?
Enerji panellerinin binalarda uygulanması. Şimdi bunun ne kadar feasible olduğu ile ilgili bir raporlama yok. Yani biz mesela atıyorum bir kenti seçelim, Beşiktaş bölgesinde. Beşiktaş'ı seçelim. Beşiktaş'taki binaların zorunlu hale getirelim. Bütün çatılarında enerji panelleri döşeyelim.
İnşaatı. Hı hı.
Bu ne kadar bize enerji sarfiyatı, ne kadar bir yatırım gerektiriyor, geri dönüşüme ne kadar katkısı var veya eksi, artı, bunları hep konuşmak lazım, bunları raporlamak lazım. Sadece mış yaptık desinler diye enerji panelleri değil de bunların sebep ve sonuçlarını da uygulama maliyetleri, bunların hepsini tartışmak lazım.
Ama belki orada zaten dediniz ya, bakanlık çok güzel bir şey yaptı.
Ve bunları ondan sonra yönetmeliğe koymak lazım.
İşte 39 ilçenin yönetimiyle bir araya geldi.
Hı hı.
Zaten bu birlik oluştuktan sonra sadece deprem değil, bu enstrümanları da zaten konuşmak lazım. Eğer bu olursa yani sonrası muhakkak gelecek tabii.
İnşallah. <laughs> Bütün yani düşüncemiz o, umudumuz o.
Hı hı.
Tabii ilk defa böyle bir, uzun zamandır böyle bir sahne gördük. Çeşitli siyasi partilerin temsilcilerini bir arada aynı masada görmek beni yani vatandaş olarak mutlu eden bir şey.
Mutlu etmiştir tabii ki.
Çünkü konuştuğumuz konu siyasetin dışında olan bir konu. Çünkü bunun altında herkes kalır. Yani bugün, yarın sabah bir deprem olsa ve bu söylediğimiz şeyler yapılmadığı için bunun sonuçlarını görüyor olsak, bunun sebebi olan siyasi partiler bu işin altında kalır.
Tabii.
Dolayısıyla bu beni vatandaş olarak umutlandırdı. Böyle bir sahneyi görmek, bir belediye başkanlarıyla bakanı aynı masada, aynı amaç için çalışıyor olarak görmek bizi mutlu ediyor tabii.